Evet Buğlem, Talha. Babanızın size sürprizi varmış. Açalım mı kapıyı?
Evet.
Aç annem. Aç.
Baba.
Efendim kızım. Çekil. Çekil bakalım.
Baba.
Baba.
Gel baba. Gel. Abur cubur yoksa.
He canım. Gel bunları içeri götürelim.
Tamam.
Şu poşeti bırakalım. Tamam dur dur. Muhammed dur. Hadi gel.
Tamam.
Haydi. Sebastian da çalışmış ya. Şunu bırakalım kızım, bırakamadık.
Tamam.
Oradan başlayalım mı? Ama ilk önce zil çal. Dur dur bekle. Bekle.
Bekle.
Bu. Bu.
Ha baba. Ne oldu?
Gördüm ben hemen.
Bu neymiş? Meyve suyu gibi bir şey.
Evet.
Bu neymiş?
Abucu.
Kefir.
Evet.
Dur bekle. Bekle açacağım ben. Bekle kızım.
Burada var.
Hayır olmaz, ben açacağım. Ben açacağım. Sen açtıklarıma bak.
Bekle. Bekle.
Tamam.
Neymiş bu? Meyveli.
Meyveyi benim.
He, bak çizi aldım sana. Dur. Benim aldım. Kefir aldım.
Kefir almış.
Bundan bitmişti.
Tutku aldım.
Bundan bitmişti. Bundan da bitmişti.
Evet. Bu neymiş?
Baba.
Nesquik.
Neyse.
Tost ekmeği. Bu annen için.
Ha.
Tamam. Bu ne?
Bir bitti. Danino.
Tamam.
Danino.
Bak. Muzlu, kido, minik.
Ben bunu içeceğim. Bunu sevmemiştim.
Tamam bak çileklisini de aldım. Bak.
Ben çilekli
Vişne suyu da aldım.
içeceğim. Biliyor musun ben?
Bunların hepsini tattıracağız.
Al bak. Alpeli aldım, kafi aldım.
Bilebilecek mi, değil mi?
Evet. Biz video çekeceğiz.
Bak. Atom aldım.
Bilebileceğin mi bakalım hepsini?
Trok. He, şimdi gösteriyorum sana aklına.
Neler var orada? Kayısı var, şeftali var, süt var, kakao
Gördün mü?
Danino var bir de.
var.
Bak.
Aa, bundan da var. Ben ondan sandım.
Kafi de aldım.
Evet, ondan göstermişler anne.
Bu benim için. Zayıflamak için. Muhammed hepsini yolup tamam yolup yolup atma. Asıl gelelim sürpriz bölüme.
Bak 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 neler varmış bak.
Şimdi öbür sürpriz. Çeyiz yiyorum ben çeyiz. Çeyiz yiyorum ben.
Dur kızım.
Bu şimdi çeyizden ve benim sevmediğim bir şey. Ben bundan çok seviyorum.
Yırtabilirsin.
Bak kızım.
Onları sevmiyorum ben. Bunları seviyorum.
Bu çok güzel, bu farklı.
Ben
Tamam bak.
bunu da var.
Tamam bak.
Evet. Onları çok seviyorum. İşte bunları.
Evet.
Bunları bir bunu istemiyorum ben.
Tamam, bu annen için özellikle.
Evet.
Şu hepimize.
Evet. Ay istiyorum.
Bu da benim için, zayıflamak için.
Evet istiyorum.
Evet, diğer sürprizlere gelelim.
Geç bakalım anneciğim buraya.
Evet, krapon kağıdı. Annen senle bunlar sürpriz yapacakmış, tamam mı?
Tamam.
Bak hep renklerden var, gördün mü?
Evet, yeşil de var. Benim en sevdiğim.
Hı hı. Mavi de var, değil mi?
Evet.
Sarı da var. Tamam, bunu buraya koyduk.
Evet.
Şu ayrı.
Annem için mi?
O ne?
Ama şimdi.
Al sana hamur seti. Sana da aldım, sana da aldım. Birbirinizinkine karışmıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Peki bu ne?
Siyah. Değil mi? Siyah değil mi?
Evet. Evet, bu ne?
Siyah bu da.
Bu?
Bu da siyah.
Hangi renkler varmış orada?
Pembe. Kırmızı, mor.
Şu turuncu.
Turuncu.
Ben de bilmedim.
Peki bu ne kızım?
Hamur şimdi.
Kinetik kum diyor.
Kum.
Bak içinde şekiller var. Kaplumbağa var, yıldız var, gördün mü?
<laughs> Ben de.
Bunlar yapacaksın. Başka bir şey yok tosunum orada.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Bak bana. O zaman babana bir teşekkür et. Kalk sarıl bakalım.
Teşekkür ederim.
Kurban olurum sana. Sana da kurban olurum. Seviyorsun da belli etmiyorsun. <laughs> Baba diyor.
O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mayın.
Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Yüz.
Bay bay yap oğlum.
Muhammed.
Bu siyah.
Muhammed. Muhammed dağıtmakla meşgul şu an.
Evet.
Bu turuncu.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu pembe.
Hı hı.